Hanımlar, beyler, günün son yarışmacısıyla masanın başına oturduk ve dananın kuyruğunun kopacağı tur bu. Bakalım Esra Hanım neler yapacak? Nasılsınız?
Selim Bey'den sonra biraz heyecanlıyım.
Hah, çok güzel. Peki masaya geldiğinizde karar vereceğiniz şeyler vardı zaten. İddialı mısınız?
Şöyle 9300 biraz fazla iddialı ama elimden geleni yapacağım.
Evet. Hadi bakalım. Neler yapıyorsunuz Esra Hanım?
Ben yazılımcıyım normalde iş olarak.
Evet.
Onun dışında da hobi olarak akıl oyunları sudoku ile ilgileniyorum.
Akıl oyunları ve sudoku ile ilgileniyorsunuz.
Evet, bol bol çeşit çeşit bulmacalar çözüyorum.
Çok güzel. Profesyonel yarışmaya katılıyor gibi bir notumuz var.
Evet, bizim Türkiye'de hani Türk Beyin takımı ve Türk Sudoku takımı olarak her sene seçiliyor ve onlar da dünya şampiyonasına katılıyorlar.
Aha. Çok güzel.
Ben de yaklaşık bir 10 yıldır takıma dahil oluyorum.
Milli takıma.
Evet.
Şimdi iddialı mısınız?
Şimdi en azından kaç harf alabileceğimi bildiğim için bir tık güvenim var.
5 harf alırsanız ama 5 harfin 5'ini de alırsanız 21 saniye mi? 21 saniye arttırmanız gerekiyor.
5 harf azmış. Arada birkaç harf alsaydı Selim Bey ya, ikram etseydiniz.
Ya söyledik almadı. Yok dedi, ben yedim geldim dedi. Asla kabul etmedi kendisi.
Biraz daha eğleneceğim gibi diyebilirim o zaman şu an.
Hadi inşallah bakalım, başlayalım mı o zaman?
Tabii.
Peki hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Köpük kurabiye.
Cookie.
Değil. Böyle yumurta akı ve pudra şekerinden yapılıyor. Böyle fırınlıyorsun, o böyle diye çıkıyor.
Yumurta pudra şekeri. Sufle.
Değil. Hamur hamur topağına da denirmiş böyle bir ekmeklik.
Meze, beze.
He?
Beze.
Beze doğru cevap. Meze dediniz ilk galiba. <laughs> Meze. Meze olarak hamur topu tüketiyoruz. Efendim 4 harfli ikinci kelimemiz geliyor. Düşman topraklarına toplu olarak yapılan baskın.
Akın.
Akın doğru cevap. 5 harflere geçtik sevgili 5 harf severler. Batı kökenli bir sözcük ama Esra Hanım'ın cebinden çıkaracağına emin olduğum bir kelime geliyor. Bilgisayar, bilgisayar ağları, internet, sanal gerçeklik gibi anlamlar katan bir kelime. Evet, o bir şey dediniz gibi.
Yapay. Yapay.
Değil. Nokta nokta uzay derler.
Sanal. Bilgisayar.
Mesela nokta nokta suç var.
Siber.
Siber doğru cevap. Size helal olsun Esra Hanım. Geliyor 5 harfli bir başka kelimemizin sorusu.
Hayatımı yazarlıkla kazanan biriyim.
Harf alabilir miyim?
Aa, basıldık sevgili izleyenler. Olacak iş değil.
Harf alabilir miyim? Ve bazı kelimeyle alakalı.
Ama Esra Hanım'a veriyorum.
Merhabalar arkadaşlar. Abi nasıl?
Sen nasılsın?
<laughs> Merhabalar efendim.
Merhaba.
Kolay gelsin.
Sağ ol, ne yapıyorsun?
Yan stüdyoda çekiyorum. Stüdyo stüdyo geziyorum.
Neden abi?
Film tanıtımı yapmak.
<laughs> Hangi filmdi?
<laughs> Yok. Tamam.
Mutluyuz.
<laughs> Mutluyuz.
Nasıl gidiyor film?
İyi valla, güzel gidiyor. Çok güzel gidiyor valla.
Vallahi.
Sizin program çok güzel gidiyor. İzliyorum. Çok güzel gidiyor valla, tebrik ederim.
Evet, çok teşekkür ederim.
Şahane gözüküyorsun.
Ne yemek yaptın?
Tavuk pompalo. Harf almana gerek yok. Tavuk gerçekten bir Güney Fransa yemeği.
Onun öyle söylendiğine emin misin?
Bir Güney Fransa yemeği.
<laughs> Evet.
Arda Türkmen'in ağzıyla konuşuyorum.
Tavuk.
Tavuk pompalo yaptım. Ağzınıza layık demeye dilim var mı?
Nasıl bu? Tavuğa ne yapıyorsunuz tam olarak?
<laughs> Niye?
<laughs> Allah kahretmesin.
Yani bu bana seçilir mi?
<laughs> Evet.
Bu bana yapılır mı? Hepsini görecekler.
İnşallah.
Ben de konuk olmak istiyorum bir ara.
Abi ne zaman istiyorsan, ne zaman istiyorsan.
Lütfen, lütfen. Vallahi her zaman çok aşırı sevdiğim bir program.
Gerçekten.
Vallahi ya, yalan söylemiyorum yani.
Ne?
Ne?
Hemen gelsin diyor.
Gelirim, ne zaman istiyorsanız geliyorum.
Rejiden de diyorlar ki biz de İbrahim Bey'i çok seviyoruz diyorlar ama.
Ah, teşekkür ediyorum. Çok sağ olsunlar.
İki İbrahim Bey'i de çok seviyorum.
<laughs> Evet.
Bana hiç böyle bir şey söylenmedi İbrahim. <laughs> Hakikaten bir gün yapalım ya.
Ben ne zaman isterseniz. Ben hazırım.
Tamam, harikulade.
Rekabet edeceğim. Kendim seçebiliyorsam seçip geleyim.
Olur tabii.
Kendi arkadaşlarımı çünkü.
<laughs> Tamam.
Çünkü kendi arkadaşını ezmeyi seven bir insanım.
<laughs> Tahmin ederim.
Yıllarımı edebiyata, yıllarımı Türkçe'ye vermiş.
<laughs>
Bir eşit ağırlıkçıyım ben. Türkçe matematikçiyim. Ve o yüzden <laughs> gerçekten iyi bir eşit ağırlıkçı yok, yok.
Ya bugün bir eşit ağırlıkçı nerede bulunuyor sevgili izleyenler? Yok, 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 yok.
Hani evlenilecek insan bulamıyoruz gibi.
Hepsi nerede şimdi? Tabii. <laughs>
Nerede o eşit ağırlıkçı? Yok, artık yok. Eşit ağırlıkçı olarak geliyorum. Kendimden kötü olduğuna inandığım arkadaşlarımı getirip burada hepinizin gözleri önünde, İbrahim'in göz önünde eziyorum.
Tabii doğrusu odur. Doğrusu odur. Çok güzel. Harikulade İnşallah.
Teşekkür ederim.
Ben de elimden gelen yardımı yapacağım.
Bu planım için yardım ve yataklık yaparsanız mutlu olurum.
Ben de o iş.
Teşekkür ederim.
<laughs> Ayarlıyorum.
Teşekkür ederim abi, hayırlı olsun.
Ben teşekkür ederim. Ay sana da hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim. Evet, çok sağ ol.
Görüşürüz.
Allah!
Hiç önemli değil.
Bu mikrofonu verdiniz, programı sabote ettiler.
Önemli değil, önemli değil.
Teşekkür ederim. Efendim başarılar, özür dilerim.
Ben öderim.
Böldüm.
<laughs>
Konsantrasyonunuzu böldüm.
Estağfurullah. Ben ona ipucu vereceğim.
Zihninizden beni silerseniz, ipucu mu veriyorsunuz?
Yo yo kalsa tabii tabii artık vereceğim. İki kelimeyi kendim söyleyeceğim artık. Kafası dağıldı hanımefendi.
En güzeli evet, dağıldı şu anda. Beni unutun, kelimelere odaklanın.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin, başarılar diliyorum.
Siz de. Ayaklarınıza sağlık beyefendi. Gerçekten sevgili izleyenler baskın basanındır. Şimdi ufak bir şarkıyla ben devam edeceğim. Bunu Semih Bey'e vereyim. Nasıl hissediyorsunuz? Çünkü kafanız kaymış olabilir.
Bir tık rahatladım aslında. Güzel oldu, güzel bir mola.
Rahatladınız değil mi? Gevşediniz. Çok güzel.
Evet.
Bir şey içer misiniz?
Hayır, teşekkür ederim. <laughs> Soru zor geldi beklemediğim yerden.
Bir şey içer misiniz? <laughs> Harf alayım. İkinci beş harfli kelimeniz tosun. Aa, soruyu sormadım. Şaka şaka, öyle bir şey yok. <laughs> Efendim ikinci beş harfli kelimenizi soracağım eğer hazırsanız.
Hazırım.
Hazırız. Her şeye baştan başlıyormuşçasına ikinci beş harfli kelimemizin sorusu geliyor. Sevgili tişört severler. Edebiyatta hem kısa ve güldürücü hikayecik hem köşe yazısı anlamına gelen kelime.
Fıkra.
Fıkra doğru cevap. Efendim altı harflilere geçiverdik bile, bakalım nasıl bir soru geliyor. Tezgahta ipliklerin çeşitli uygulamalarla bir bütün haline getirilmesi sonucu elde edilen her tür kumaş.
Dokuma.
Ne?
Dokuma.
Dokuma doğru cevap. Altı harflilerden devam ediyoruz. Arapça kökenli bir sözcüğe ihtiyacımız olacak. Bakalım nasıl bir soruyla kendisini arıyoruz. Düşünüleni ima ederek dolaylı yoldan anlatan üstü kapalı söz. Nokta nokta yapmak denir. Sen biraz nokta noktalı mı konuşuyorsun benimle?
Ağdalı.
Edebiyatta bir sanat adı aynı zamanda.
Evet, evet.
Dokunaklı, sitemli, üstü kapalı.
Bir şeyce... Ay.
Bir şey...
Kinaye.
Ne?
Kinaye.
Kinaye doğru cevap. Yedi harflilere geçtik. Bir sıfata ihtiyacımız var.
Babamla sanırım az önce aramı bozdum biraz.
Niye?
Benim babam edebiyat profesörü.
<laughs>
<laughs> Bunu bu kadar düşünmüş olmam onu üzmüş olabilir, özür dilerim.
Ya biz de özür dileriz. Kendisini getirip bir rica etsek 2 dakika şurada otursa anlar diye tahmin ediyorum. <laughs> Neden şak diye kinaye diyemediğinizi. Efendim 7 harfli sıfata ihtiyacımız var. Bakalım nasıl bir sıfat soruyoruz sıfat severler. Bir şeye, bir işe veya birine karşı yabancılık çekmeyen.
Girişken değil.
Yok.
Tanıdık.
Gibi.
Bir şey, bir şey, birine karşı yabancılık çekmeni. Aşina.
Gibi. Bir şeye de, bir işe de, birine de. Yani siz birine diye düşünüyorsunuz ama bir şeye de
Tecrübeli. Bir şeye aşina.
yadırgamayan.
Bir şeyi yadırgamıyorum. Ben bunu karşı yabancılık.
Aynı işi tekrar tekrar yapıyorsunuz. Artık eliniz alışkın, doğru cevap.
Alışkın.
3700 puanımız var. 1 dakika 34 saniye süremiz var.
3700 ilk hedefime ulaştım.
İlk hedefe ulaştık ama 1.34 bizi patlatmasın Esra Hanım.
Tamamdır. Selim Bey sayesinde harf almaya korkuyorum.
Haklısınız ama 5 harfimiz alınabilir hala.
Evet.
Yani en kötü 4 tane alın, bir tanesi de kalsın yani.
Tamamdır.
Çok sıkışırsanız.
7 sorumuz kaldı değil mi?
7 sorumuz kaldı. Daha uzun kelimeler soruyor olacağız.
Tamamdır.
O yüzden 1.34 biraz tedirgin ediyor beni açıkçası.
Hızlanalım. Tamamdır.
Gelsin bakalım 7 harfli ikinci kelimemizin sorusu. Geleceği varsa göreceği de var. Kadro, kademe, basamak ve derecelerin yer aldığı liste, cetvel.
Sıralama.
Değil. Liste.
Çetele.
Gibi bir şey. Cetvel
Kartela.
gibi.
Kadın.
Veri tablosu.
Veri tablosu.
Ha hayır hayır.
Basamak.
Değil.
Program.
Değil değil ya. O gördüğünüz şey.
Sıralama.
Hayır hayır. Ha?
Kartela, çetele.
İşte o çok doğru gidiyorsunuz. Cetvelle ne yapılır efendim?
Ölçmek.
Hayır yani ne yaparsınız cetvel?
Çizmek.
Ha?
Çizelge.
Çizelge doğru cevap. Gerçekten aynen evet.
Ben süremi bitireyim, böyle daha tedirgin edici.
Böbreğim düştü <laughs> az önce. Şu an topuğumda. Efendim 8 harfli mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin bakalım sorusu. Aynı zaman dilimine denk gelmek.
Rastlamak.
Değil.
Aynı zaman dilimine denkleşmek.
İki ders aynı zamanda.
Çakışmak.
Çakışmak doğru cevap. Efendim 8 harfli bir taşıt soruyoruz.
Bir 8 harfli taşıt, kamyonet, bir şeyler.
Sormuyoruz, bekliyoruz. Ha, önce bilin soruyu sonra soralım.
Minibüs. <laughs> Tamam, buyurun buyurun.
<laughs> Esra Hanım <laughs> gelsin sorusu.
<laughs> Tamam.
Adı ön kaputun üstüne ayna görüntüsüyle yazılmış olan geçiş üstünlüğüne sahip bir araç.
Ambulans.
Ambulans doğru cevap. 9 harflere geçtik. Mastarla bitiyor kelimemiz. Gelsin sorusu. Başkasının yaptığı bir hatayı veya işlediği suçu yüklenmek.
Üstlenmek.
Ne?
Üstlenmek.
Evet, üstlenmek doğru cevap. 9 harflilerden devam ediyoruz ve bir sanat soruyoruz.
Tamam.
Uydurmak istiyor musunuz önden?
<laughs> Ya ben de, tamam, süremi önden yemiş olmayayım.
<laughs> Tamam. <laughs> Gelsin 9 harfli kelimemizin sorusu. Çizgiyle mizah sanatı.
Karikatür.
Karikatür doğru cevap. Efendim 10 harflere geçtik. İki kelimeden oluşan bir tabir soracağız. Halk dilinde yaygın kullanılıyor. Gelsin bakalım.
Doğallığı bozulmamış, hiç kullanılmamış anlamlarında bir söz dizisi.
El değmemiş.
El değmemiş doğru cevap. Gerçekten tuhaf şakalarla anlatmaya çalışacaktım Semih üzerinden ama
Şu an 5 harf alabiliyorum değil mi?
alabiliyorsunuz.
Teşekkürler.
58 saniyede süreniz var.
Çok güzel. Durduk yere patlatmayayım kendimi.
Yo yo, patlatmazsınız. Yani 4 harf alırsanız ben zaten basarım bunu.
Teşekkürler.
Artık yeter diye. Efendim 10 harfli son sorumuzun, aman son cevabımızın sorusu gelecek. Hadi bakalım. İki kelimeden oluşuyor. Bu bir deyim. İlk kelime de Arapça kökenli. Gelsin bakalım sorusu. Etkili olmak, hükmetmek, egemenliğini sürdürmek anlamlarına gelen bir deyim.
Etkiliyor. Harf alayım.
Harf alalım.
Aa, harf alayım baştan.
L. Yine gitti yine bak. Heh. K.
Etkili olmak, hükmetmek.
Bir tane daha.
Ben çok heyecanlandım şu an. Etkili olmak. Harf alayım, doğru.
Harf alalım ya. Aa, ben bunu nasıl...
Vaki olmak yok.
Ne?
Vaki
İkinci ne dediniz?
olmak, vakıf olmak.
O tamam o. Değil.
Ben bir tane daha harf alayım.
Etkili olmak, hükmetmek efendim. Vaki ne?
Hakim olmak.
<laughs> Hakim olmak. Doğru cevap. Soruyu okumamanız peki.
Ben
<laughs> Vaki olmak, baki olmak mı?
<laughs> çok heyecanlandım. Gerçekten düşünemedim. Yani hakimi de çıkınca söyledim.
Haklısınız. Haklısınız. 9400 puanınız var.
Beklemiyordum <laughs> kendimden o kadarını.
Beklemiyordunuz. Gerçekten mi?
Hani 9100 falan max olur.
Aa.
Psikolojik sınırım da 9000. Söylemeye de çekindim ama evet şu an güzel oldu.
Gerçekten mi? Aa evet, bence de güzel oldu. Ama babanız edebiyat profesörü olduğu için sizi yarıştıramıyoruz devamında. <laughs> Babanızın gelmesi lazım diye.
<laughs> Tabii hemen iletirim.
<laughs> Esra Hanım çok tebrik ederim. 9400 puan ve 23 saniye artıyla gün birincisi oldunuz ve haftanın finaline adınızı yazdırdınız.
Teşekkür ederim.
Sen bak ilk yarışmada 7300 puanla hafta finaline kal, 9300 ile gün birincisi olama. Bu Selim Bey'in kaderi nedir Esra Hanım? Biraz da bundan konuşmayalım mı?
Yani ben de üzüldüm yani Selim Bey adına.
Ha, ne üzüldü, bırakın bu işleri, Esra Hanım üzülmüş.
Çünkü ya şöyle hani çok güzel oyun çıkardı.
<laughs>
Hani diğer arkadaşlar da çok güzel oyun çıkardı.
Aynen evet. Ha, evet. Çok güzel oyun çıkardı. O yüzden en beğendiğim kitabı Selim Bey'e ayıracağım. Hafta finali dışında efendim bir de size kelime polislerimizin kitap armağanı var. Bütün yarışmacılarımız olduğu gibi.
Teşekkür ederim.
Harika yarıştınız gerçekten. Alkışlayalım lütfen bütün arkadaşlarımızı.